Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yapmak istediğim ikinci çalışma bir toplama çalışması. Bakın önümde toplama işlemleri olan bir çalışma sayfam var. İsterseniz hep birlikte incelemeye başlayalım. Şimdi ilk olarak toplama işlemini yapmam için ihtiyacım olan şeyler neydi? Sayılara ihtiyacım vardı ve bir de toplama işaretine ve eşittir işaretine ihtiyacım vardı. Biz bu çalışmada toplama yaparken yıldızları kullanacağız arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte birinci kutucuktan başlayalım yapmaya. Şimdi burada kaç tane yıldızım var? Hep birlikte sayalım. 1, 2. 2 tane yıldızım var. O zaman altına 2 yazıyorum. Tamam. Artı işareti mevcut burada. Üzerinden geçiyorum. Sonra buradaki yıldızları sayalım. 1, 2 ve 3. 3 tane de yıldızım burada var. O zaman buraya da 3 yazıyorum. Şimdi parmaklarımızı açıyoruz. 2 tane burada yıldızım var. 3 tane de burada yıldızım var. Hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki 2 ve 3'ün toplamı 5 tane yıldız ediyormuş. Tamam. Şimdi ikinci kutucuğuma geldim. Bakalım burada kaç tane yıldızım var? 1, 2, 3, 4. Artı işaretimden önce tam 4 tane yıldızım var. O zaman buraya 4 yazdım. Sonra artı işaretinden sonra bakıyorum kaç tane yıldızım var. 1, 2. O zaman buraya da 2 yazıyorum. Şimdi tekrar parmaklarımı açıyorum. 4 yıldızım burada var. 2 yıldızım da burada var. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 4 ve 2'nin toplamı da 6 yapıyormuş. Buraya da 6 yazdım. Harika. Şimdi sırada burası var. Üçüncü kutucuğum. Üçüncü kutucuğumda bakalım artı işaretinden önce kaç tane yıldızım var? 1, 2, 3. Tam 3 tane yıldızım var. O zaman hemen altına 3 yazdım. Artı işaretimden sonra 1, 2, 3. Yine 3 tane yıldızım var. 3 yazdım. Hemen parmaklarımı açıyorum. 3 yıldızım burada var. 3 yıldızım da burada var. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte 3 ile 3'ün toplamı da 6 yapıyormuş. Harika. Sırada mavi yıldızlarım var. Hemen bunları da sayalım. 1, 2, 3. Artı işaretinden önce 3 tane yıldızım var. Süper.
Şimdi artı işaretinden sonra bakalım kaç tane yıldızım var. 1, 2, 3, 4. Artı işaretinden sonra da tam 4 tane yıldızım var. Şimdi tekrar parmaklarımızı açalım. 3 tane yıldız burada vardı ve 4 yıldız da bu tarafta vardı. Sayıyorum hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, demek ki toplamda tam 7 tane yıldızım varmış. Buraya da yazdım. Şimdi son olarak turuncu yıldızlarımda sıra. Bakalım artıdan önce kaç tane turuncu yıldızım var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane turuncu yıldızım varmış. Hemen yazdım. Artı işaretinden sonra bakıyorum. 1, 2. 2 tane yıldızım varmış. O zaman buraya da 2 yazdım. Şimdi 6 tane burada, 2 tane de burada. Hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki 6 ve 2'nin toplamı da 8 yapıyormuş. İşte çalışmamız bitti. Bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir çalışmaydı. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.